Asker alayları tıkanık bir boğazdan fırlayan bir cereyan halinde kurtaracakları şehre bir tufan gibi gireceklerdi. Dumlupınar iptidai bir köydü. Büyük kısmı yanmıştı. Etrafı vadiler ve tepelerle çevriliydi. Bütün civar, siperler, tel örgüleriyle doluydu. Önce Yüzbaşı Şemsettin'le karşılaştım. Dedi ki, onbaşı, köyün kadınları ağza alınmayacak kadar kötü bir muameleye maruz kalmışlar. Bir Yunanlıyı linç ettiler. Mustafa Kemal Paşa'yı Nurettin Paşa'nın evinde buldum. O 1. Ordu kumandanıydı. Dedi ki, dün gelip de kadınların nasıl intikam aldıklarını ve bir Yunanlıyı nasıl linç ettiklerini görmeliydin. Bu sözlerinde benim intikam ve işkenceye karşı isyan etmeme bir ima vardı. Bununla beraber bana bu İzmir Savaşı'nda çok, hem pek çok nazik davrandı. Bir Yunan top mermisinden yapılmış olan bir hatıra verdi. Bu yakın doğuyu temsil ediyor, ön kısmında kalp şeklinde bir resmin üstünde iki el birleşiyordu. Bu Megaloidea'nın bir hatırasıydı ve Yunanlılar bunun gibi bir hayli vazo yapmışlardı. Mustafa Kemal Paşa, bana ayrılan odayı size veriyorum. Ben çadırda yatacağım dedi. Sonra Nurettin Paşa'ya dönerek, Kızılcadere 4,5 Yunan fırkasının sıkıştırılıp yok edildiği yerdi.